Bu ciddi bir iş. Ya, yani bir adam, ben mesela Yusuf suresinin bir ayeti var. O ayet de mesela beni çok titretir. Der ki orada ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikun. yüz altıncı ayet Yusuf suresi. İnsan, iman edenlerin çoğu müşriktir diyor Allah. Ve ma yu'minu ekseruhum billahi. Önce yüz üçüncü ayette diyor ki ve ma ekserun nasi velev haraste bi müminin. Sen ne kadar uğraşsan da insanların çoğu iman etmeyecek diyor. yüz üçüncü ayette. yüz altıncı ayette diyor ki bu çoğu iman etmeyecek. O iman edenlerin de çoğu müşrik. Ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikun. İman edenlerin çoğu da müşrik olarak iman ederler. Ne kadar ciddi bir iş. Niye bu şirk üzerinde bu kadar duruyor Allahu Teala? Çünkü bütün günahları bağışlayabileceğini söylüyor şirk hariç. Nisa suresinde iki tane ayet var. Tam bu, tam bu metne sahip. İnna Allahe la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun ötesindeki günahları dilediğine bağışlar. İki ayet. kırk sekizinci ayetle yüz yirmi yüz on sekizinci ayet dedi. yüz Tabii tabii ne demek?
Bu günümüzde de böyle değil mi hocam? Yani günümüzde de
Bu ayetlerin modası geçmez. Aynen bugün de var.
yani
Ben size şimdi ne şirkçi örnekleri veririm. Aa, öyle sokakta gezerken Allah bu da mı gitti deyip milleti kategorize etmesin diye kimseye bir şey demiyorum. Ama
Şüphe yaratıyor hocam, biraz örnek verin.
yok yani şu Allah'a ortak koşan her, her Allah'a ortak koşmak manasındaki
Şüphelendim ben yani.
seni Allah'a ulaştırmada araya birini koymak ister adam olsun, ister algı olsun, ister kurum olsun, ister nesne olsun, ister anlayış olsun, neyse seninle Allah arasında bir şeyi koyduysan o şirk. Araya peygamberi de koysan şirk, meleği de koysan şirk, şeyhi de koysan şirk, hocayı da koysan şirk, ne koyarsan koy. Allah'la kulun arasına başka birinin sığabileceği bir boşluk yok. Allah'la insan arasında bir başka varlığın arada olabileceği bir alan yok.